Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef bittikten sonra 9 Ocak'ta bildiğiniz üzere ben de dahil keyifle izlediğimiz ve takip ettiğimiz Survivor 2021 başlıyor. Survivor'la ilgili tüm gelişmeleri, yorum ve analizleri kanalımızda mutlaka bulabilirsiniz. Bunun için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu paylaşımda bildiğiniz gibi daha netlik kazanmayan yarışmacılardan ünlüler takımında görmeyi istediğiniz bir ismi yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi her arkadaşım ünlüler takımında görmek istediği ismi lütfen yorumlara yazsın. Bir isim yazın arkadaşlar. Şimdi yorumlara inin ve ünlüler takımında en fazla görmeyi istediğiniz bir yarışmacıyı yazın yoruma. Bakalım en fazla hangi ünlü ismin Survivor'da olması isteniyor arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka fikir, görüş ve düşüncelerinizi aşağıda bizlerle paylaşın. Bakalım hangi yarışmacı daha fazla isteniyor. Arkadaşlar, görüşmek dileğiyle bir sonraki paylaşımda. Kendinize iyi bakın.